Eski sevgilinle aynı evdesin ama bunu söyleyemiyorsun. Bu bir içerik molası. Ben Seyzi. Yeni bölüme hoş geldin. Birazcık hazırla kendini çünkü Exchange Lovers konuşuyoruz. Gerçekten bu programı birileriyle konuşmaya ihtiyacım vardı. Deli gibi. Deli gibi. O yüzden dedim ki bunu neden içerik molasında seninle konuşmuyorum. Şimdi şöyle kısaca bir program özetleyeyim sana ki anlayabil. Yani konsept ne? Biraz programdan konuşacağız. Sonrasında bu programa katılsaydım neler olurdu, neler yapardım onu konuşacağız yani. Biraz böyle bir what if senaryolarından ilerlemek istiyorum. Çünkü yani en büyük hayallerimden biri gerçekten böyle bir programa katılmak. Muhteşem ötesi olurdu. Bu program nasıl bir program diyecek olursan. Bu program Güney Kore yapımı bir program. Programın konsepti şu. Ex'inle katılıyorsun. <laughs> Evet. Yani sadece bence bu cümle için ex'inle katıldığım bir date programı mı? Deme. Gerçekten muhteşem bir şey. Zaten dedim ya, sırf ex'inle katıldığın için bile manyak ötesi bir program olduğunu düşünüyorum. Sadece bu bile yeterli olurdu ama programda o kadar farklı dinamikler, o kadar farklı ne bileyim görevlerdi, şeyler var ki delirtiyor seni. Şu an 4. sezonu yayınlanıyor bu programın. Gerçekten inanılmaz. Her sezonu izliyorum. Her sezonu ayıla bayıla izliyorum ama bu sezon ekstra bir ateşli, ekstra bir problematik. En sevdiğimiz, kaotik. Yani program şöyle, ex'inle katılıyorsun. Yani bu 10 yıl önce ayrıldığında olabilir, bir ay önce ayrıldığında hiç fark etmez. Ex'inle bu programa katılıyorsun. Bunun özelliği şu, 4-5 tane çift var seninle birlikte aynı. Onların da ex'leri var. Ama ilk kural şu, hiçbir şekilde kimin kimin ex olduğunu bilmiyorsun ve kendi ex'ini de açıklayamazsın. Açıklayacak hareketler de yapamazsın. Yani kaçınman gerekiyor. Yani özetle ex'ine normal bir insanmış gibi davranman gerekiyor. Her nasıl ayrıldıysan, her sana ne yaşattıysa veya sen ona ne yaşattıysan, yani biraz böyle bir cosplay havasında rol yapman gerekiyor. Ayrıca bütün bunların yanında sen bütün bu insanlar ve onların exleriyle ve kendi exinle birlikte aynı evde yaşıyorsun. Bütün süreç boyunca. Şimdi ilgini çekebildi mi? Bence çekti. Değil mi? Değil mi? Çok güzel değil mi? Şöyle bir hayal ettin.
Ah, çok güzel. Gerçekten. Bunun yanında ilk günlerde, hatta ilk haftalarda yaşın ve mesleğini de açıklamıyorsun. Ondan sonra yavaşça açıklanıyor. İşte yapım ekibi sürekli sana mesaj gönderiyor. Bugün bu açıklanacak veya bir mektup geliyor eve, bir zarf geliyor. Onu açıp oradan aslında görevleri, şeyleri öğreniyorsun. Ayrıca her günün sonunda da o gün kalbini ifade etmek istediğin, kalbini açmak istediğin veya işte ne bileyim bir şeyler söylemek istediğin insana mesaj gönderiyorsun her gün. Başlarda bu anonim olarak iletiliyor yapım ekibi tarafından. Örnek veriyorum, ben sana işte şey yazıyorum, bugünkü date çok güzeldi, teşekkür ederim. Sana mesaj geliyor ama altında Sena gönderdi demiyor. Başlarda bu anonim olarak ilerliyor. Sonrasında ex'ler açıklandıktan sonra isimler belirleniyor. Hatta şöyle oluyor, ex'ler açıklandıktan sonra takribi bir 3 hafta sonra falan açıklanıyor yanlış hatırlamıyorsam. Ex'ler işte herkesin önünde ex'ler açıklanıyor. O da şöyle, bu programa katılmadan önce böyle 10 dakikalık küçük bir meeting toplantısı yapıyorsun ex'inle. İlk defa orada görüyorsun. İşte hani nasılsın, nasıl gidiyor falan filan. Böyle kısa bir sohbet ettiğim bir kafede bir yerde oturup konuştuğum bir şey. O görüntüleri herkesin önünde tek tek izliyorsun. Böylece kimin kiminle ex'i olduğunu ve nasıl bir vibe'ları olduğunu öğreniyorsun. Bundan sonra attığın her mesajda şöyle oluyor. Atıyorum ben ex'ime mesaj göndermiyorum. Başkasına mesaj gönderiyorum. Ex'ime şöyle mesaj gidiyor. Sena atıyorum. Atıyorum yani Sena Can'a mesaj gönderdi diye. İşte yani bütün kaotiklik, bütün her şey bu programda var. Beni dinle. Yani 5 dakika oldu ama şimdi başlıyoruz. Ben bu programı şöyle ele almak istiyorum. Şu an çok fazla 4. sezon özelinde bir çift çok fazla konuşuluyor. Her zaman olduğu gibi. Onların odağında hani ben ne yapardım, ben ne ederdim? Sizle bu programı daha böyle incini cincini yoğurmak istiyorum açıkçası. O yüzden bu bölümü çekmek istedim. Bu çiftimizin ismi Yushik, erkek olan. Korece olduğu için isimler belki bilmeyenler <laughs> vardır diye <laughs> açıklamak istedim. Yushik ve Minyon. Şimdi bu çiftimiz son zamanlarda gerçekten deli gibi benim böyle çıldırtan bir çift.
8-9 yıldır birliktelermiş. Ta ki bir 4 ay öncesine kadar, 3-4 ay önce ayrılmışlar. Yani liseden beri bu insanlar çıkıyorlar. Ayrılık sebeplerini yani tam net olarak algılayamadım ama kızın anlattığına göre çocuk ona pek fazla vakit ayıramıyormuş çalıştığı için. Ayrıyeten işte kız geleceğe dair evlilik hayalleri kurarken çocuk hayır ben şu an gencim, hani böyle bir şey yok, hani böyle bir şey ben sana bunun garantisini veremem diyormuş. Ve sonunda kız işte hani kız ayrılıyor. Ayrılan taraf kız ama kızın söylediğine göre de hani ben senin yüzünden bitirdim bu ilişkiyi diyor. Çok karışık şeyler var. Eğer izlerseniz daha net anlarsınız. Şimdi bu çiftin bu kadar çok şey yapıyor olması başta çok iyilerdi. Başta kız hiç böyle geri dönmek, yani tekrar ilişkiye başlamak taraftarı değildi. Ve bunu hiç ifade eden kısımda da değildi. Keza çocuk da öyle. Ne olduysa şu son 3-4 bölümde oldu. Son hatta 3 bölümde kız bir anda, bir anda demeyeyim de çocuk başkasıyla date'e çıkmaya başladı ve sadece tek bir kişiyle çıkmaya başladı. Ve hani sürekli o kıza mesaj atıyor. Hani ex'i hiç mesaj almadığı için büyük ihtimalle bence şeyi fark etti. Okey, Yushik şu an başkasıyla da olabilir. Yani onun ihtimalleri arasında ben yokum diye bence bunu bir algıladı. Ki o sıralarda kız da başkasıyla date'e çıkıyordu. Sonrasında kızın date'e çıktığı çocuk ben ex'ime döneceğim diye bu kıza açıklama yapınca kız da okey tamam ben sizi destekliyorum dedi. Sonrasında bu Minyon tamamen ex'ine döndü. Yani Yushik'e döndü. Ve hani öyle şeyler yapıyor ki şu an herkes kızı haklı buluyor ama ben bir tık o kadar da haklı bulmuyorum. Yani ilk olarak şu, kız çok fazla çocuğu çok fazla kenara çekip konuşuyor. Çok çok fazla. Ya şu an ex'ler açıklandı. Herkes kim kimin ex'i biliyor. Ya bir de şöyle de bir şey var. Bu kızın ex'ler açıklanmadan önce, yani ilk zamanlarda oda arkadaşı olan kızla çocuk date'e çıkıyor sürekli. Tabii hani o da bilmediği için diğer kız kimin kimin ex'i olduğunu, yani böyle dinamik de var. Yani çok garip, düşünsene. İşte bir eve gidiyorsun, ex'inle aynı evde kalıyorsun ama başka insanlar var. Onları da hani böyle tanımaya çalışıyorsun falan. Sonra oda arkadaşı ediniyorsun. Çok iyi anlaşıyorsun kızla. O okey, bütün dertlerini anlatıyorsun. Yeri geliyor belki de ex'inin sende bıraktığı şeyleri anlatıyorsun. Sonra biraz zaman geçiyor. Ex'ler açıklanıyor.
Ve bakıyorsun abi senin ex'in o kızla date'e çıkıyor. Yani anladın mı? Veya bir bakıyorsun tam tersi için de geçerli. Kızla çok iyi anlaşıyorsunuz. Bir bakıyorsun sen onun ex'iyle date'e çıkıyormuşsun sürekli. İnanılmaz bir dinamik. İnanılmaz. Bunların <laughs> özelinde de şimdi Yushik'le Mingyon'a dönersek çocuk nasıl diyeyim? Bence açık bir dille kıza ben tekrar bu ilişkiyi yaşamak istemiyorum diyor. Ama kıza bu yeterli gelmiyor. Bir tık daha bence sert olması gerekiyor ama çocuk tabii ki de hani sonuçta 8-9 yıldır çıktığı bir sevgilisi olduğu için kalbini kırmamak için ona diyor ki ben %100 geri dönme taraftarı değilim. Yani bu şey yapma taraftarı değilim diyor. Ah, ezan okunuyor aziz Allah. Çok gelmiyordur inşallah ses. Dur bakalım. Okey, durdurup tekrar dinledim, gelmiyor. <laughs> Şimdi şöyle ne diyordum onu da unuttum. Dur bakayım. Heh, tamam. Şimdi Yushik bu şekilde dile getirdiği için yani %100 ben okey değilim tekrar bu ilişkiyi yaşamaya. Minyon şöyle anlıyor bunu. Yani benim anladığıma göre okey %100 değil, yani %99 istemiyor ama %1 benim bir şansım var diye kız bunu yorumluyor. O yüzden zaten çok fazla bence duygularını belli ediyor ve kız hiçbir şekilde kendini tutamıyor. Mesela çocuk geçen bölüm gene o kızla date'e çıktı ve kız ne yaptı biliyor musun? Yani Minyon, yani ex olan Yushik'in ex'i date'e çıktı, kızın odasına gitti. Orada bekledi. Kız geri dönünce anladı ki okey, Yushik de geri döndü date'ten. Kız geldiği gibi kızın odasından çıktı ve direkt çocuğun odasına gitti. Ve hani şey dedi, niye geç geldin bu kadar date'ten? Yani ne? <laughs> Ben şok olmuştum. Orada benim için bitmişti mesela. Hani dedim ki abarttın kızım, şu an kendini tut yani. Yani şu an deli gibi herkes kıza haklı buluyor ama ben o kadar haklı bulmuyorum. Hani madem bu kadar zorlanacaktın bu programa katılmasaydın diyorum. Bir, iki, evet, herkesle aynı fikir olduğum tek bir konu var. Yushik bu yani yeni kızla date'e çıktığında artık kaçıncı date'leri bilmiyorum. 3-4 date ve bu arada her akşam da bu ikisi birbirine mesaj gönderiyor. Yani hiçbir şekilde eksine de bir mesaj göndermiyor. Ya o açıdan bence herkes anlamıştır bu çocuğun geri dönmek istemediğini ki öyle bir hareketleri de yok kıza karşı, bir söylemi de yok.
Çıktıkları bir date'te yüzük yapma workshop'ına katılıyorlar ve yüzük yapıyorlar birbirleri için. Ve çocuk da bunu takıyor, bu yüzüğü. Bunun doğrultusunda kız, eksi olan kız haklı olarak çok sinirleniyor ve şey diyor yani bayağı bildiğin çatlıyor, odasına gidiyor. Sen işte yüzük mü takıyorsun, çift yüzüğü mü, niye takıyorsun? Sen benimle sevgiliyken bile aksesuar sevmezdin, ne oldu şimdi diyor. Ve böyle bir hesap sorma, bir kavga sahnesi izliyoruz. O konuda hak veriyorum ona. Yani çünkü yerine koysam kendimi, ben de kendimi çok kötü hissederdim. Yani benleyken 8 yıl boyunca bana diyorsun ki ben aksesuar sevmiyorum, ben yüzük takamam. Abi sonra bir bakıyorum takıyorsun yani. Ben şunu şeye de bağlıyorum abi. Bu hep oluyor ama ya. Bence bu bir insan bir ilişkide bir şey yapamıyorum diyor ya. Bence o şuna ben yorumluyorum bunu. Senle yapamıyor onu. Yani çünkü bunun mesela en basit örneği çok sık görüyoruz. Çok uzun ilişkiler yaşayıp evliliğe gitmeyen ama çok kısa sürede ilişki yaşayıp evlenen insanlar var. Veya işte ne bileyim ben şunu yapmam deyip hepimizin eksinde vardır yani. Senleyken mırın kırın eder. Sonra bir bakarsın sonraki ilişkisinde abi bana laf ediyordun, ne oldu şimdi? Bu oluyor yani. Bence o yüzden ben bunu ilişki bazında değil kişi bazında değerlendiriyorum. Senleyken o yüzüğü takmıyordu, takmak istemiyordu diye düşünüyorum ben. Sonrasında ne oluyordu? Sonrasında bu kızımız böyle çok fazla şey yapmaya başlıyor ve ev halkını da kendi tarafına çekiyor. Sürekli onlarla konuştuğu için herkes gidip çocuğa mesela o sahne beni çok şey yapmıştı, sinirlendirmişti ve irite etmişti. 3-4 erkek çocuğun başına uçuşmuş. İşte Minyong'dan niye ayrıldın? İşte barışmayı düşünmüyor musun? Gibi gibi böyle hani söylemler yapıyorlardı. Ya kardeşim herkes kendi işine baksın. Yani kendi eksinle ilgilen. Hani kendi ilişkinle ilgilen veya yeni veya şey her neyse. Ya bunun doğrultusunda gerçekten çok şey oluyordum. Ben çok irite oluyordum izlerken. Hala da oluyorum. Diyorum ki ben olsam ne yapardım? Şimdi o kısma gelelim. Şimdi 15 dakika boyunca programı konuştuk seninle. Şimdi ilk önce şunu düşünelim birlikte. Böyle bir program olsa. Türkiye'de bunun çok zor olacağını biliyorum. O yüzden nasıl hayal ediyoruz biliyor musun? Yurt dışındayız. Türkiye'de çünkü bu kadar nasıl diyeyim? Yani kimse sanmıyorum eksiyle aynı ortamda bulunacağını veya insani bir tepki verebileceğini eksinin başka şekilde date'e çıkmasına. Yurt dışında yapılıyor. Seni davet ediyorlar. Sen de eksini davet edeceksin. Bu hangi eksin olurdu? Hı?
Şimdi yorumlara yaz. İsmini verme tabii ki de sen lakabını yaz. Anlarız bir şekilde. Ben bunu düşündüm. Düşündüm. Yani benim çok eksim yok. O yüzden ex flörtlerimi de katacağım işin içine. Kusura bakmayın, yoksa 2 tane mi ne eksim var yani. Benim bu Deccal dışında gerçekten kendisinden bütün iliğimle nefret ettiğim bir insan olduğu için onun dışında herkese okeyim ben. Gerçekten hepsiyle katılırım yani, hepsiyle. Onunla katılmam çünkü eğer onunla katılırsam ben programı eğlenceli bir şekilde geçiremem. Yani programın tadını çıkartamam. Ben eğer Deccal'le o programa katılırsam onun hayatını karartmak için katılırım. Tek şartım bu olur. <laughs> Başka değil. Ama diğerleriyle çok okey. Diğerlerinin hepsiyle katılırım. Şey yapmam gibime geliyor benim için. Ve hani bu program izleyenler anlayacak öyle bir program ki yeri geldiğinde, çünkü işte ex'in başkasıyla date'e çıkıyor falan ama yeri geldiğinde sen ex'in içinde date seçimi yapıyorsun. Ya işte diyorlar ki sana bugün bütün kız yarışmacılar, katılımcılar kendileri dışında ex'inin date'ini seçsin. Date'e çıkmasını istediği kişiyi seçsin gibi gibi. Mesela oralarda da ben okey olurdum gibime geliyor. Dediğim gibi ya, ama şimdi yani Mingyong gibi 8-9 yıllık bir ilişkim olmadığı için bir şey de diyemiyorum o konuda. Ama işte burada asıl kilit nokta bir, kiminle katıldığın, iki, nasıl ayrıldığın. Eğer mesela gerçekten bende kötü şeyler bırakan biriyle ayrılıp hani o yarışmaya katılsaydım bu programa, başlarda onun için hayatı zorlaştırabilirdim. Veya hiç yokmuş gibi davranırdım. Ya işin, şimdi ben konuşurken onu fark ettim. İşin zor kısmı başlarda belli etmemen de gerekiyor ya. Ex'inle diğer herkese davrandığın gibi de davranman gerekiyor ya. Bence asıl kilit nokta bu. Onda ben mesela çok zorlanırdım gibime geliyor. Ama büyük ihtimal başta hepsini bir yok sayardım. Yani kimle katılırsam katılayım. Gerçekten yeni tanışıyormuş gibi ve tamamen yeni adaylara gözümü dikerdim. Çünkü Tekrar denemek için zor bir ortam olabilir. Ama şöyle de bir şey var bu arada. Bu programın önceki 2-3 kaç 3 bölümün 3 sezonunda da kaç çift? 2, 3, evet. 3 çift ex olarak katıldılar ve üçü de programdan sonra barıştılar tekrar mesela. Ve şu an bayağıdır birlikteler. Sadece bir tane çift ikinci sezondan yeni çift olarak şey oldu. Yani exleriyle barışmadılar, birbirlerini seçtiler. Onlar da bayağı bir çıktılar hatta. Bayağı bir ki zaten bu programın bu kadar ünlü olmasının sebebi de onlar. Geçenlerde onlar da ayrılmış diye duydum. Çok üzüldüm açıkçası. Bayağı 2-3 yıl çıktılar. Yani bu programda çok fazla yeni çift çıkmıyor. Bir tane çıktı uzun soluklu. Diğerleri hep ayrılıyor. Daha çok millet böyle eksine dönmeye meyilli ama ben o kadar eksime dönmeye meyilli olmazdım. Çünkü bir şey bittiyse benim için bitmiştir ve bunu tekrar başlatmak bana anlamsız geliyor. Çünkü ben bir de bir şeyleri çok unutan bir insan <laughs> değilim. Kinci bir insanım. O yüzden hani ne olacak abi? Hani bir yıl sonra tekrar barışsak ne olacak? Bir ay sonra değiştin mi sen? Değişmeyeceksin. Değişmeyeceksin. Yani biz tekrar aynı şeyleri soğutmuş, ısıtıp tekrar yaşayacağız. Bu bir gerçek. Hani zaten yani şunun da farkındayım. Birçok barışan insan kendi duygusunu aşamadığı için barışıyor. Ama bence daha kötü oluyor. Çünkü benim gözlemlediğim kadarıyla ayrıldıktan sonra tekrar barıştıklarında hissettikleri duygular daha da kötü bitiyor. Daha da kötü. Yani o yüzden ben güzel bir şekilde duygularımın, yani benim hissettiğim duyguların güzel bir yerde kalmasını tercih ederim. Çünkü ben kötü duygu beslediğim zaman bana yük oluyor. Bunu da istemediğim için. Okey abi, ayrıldık mı ayrıldık, tamam bitti. Hani evet çok seviyorsundur, çok özlüyorsundur ama yapacak bir şey yoktur. <laughs> Yani herkes kendi hayatına devam etsin. Bu dünyada milyarlarca insan var yani. Birbirimizin kaderi veya ruh eşi değilmişiz deyip kafanı toparlamaya bakman gerektiğini düşünüyorum. Yani o yüzden bu program, ama işte bu programda da güzelliği şu, seni mecbur bırakıyor yani bir yandan da. Mesela eksini düşünmüyorsan bile sana düşündürtüyor.
İşte dediğim gibi mesela belirli bir süre sonra her gün attığınız mesajlarda sana şöyle mesaj geliyor işte. Ex'in şuna mesaj attı. Sen de diyorsun ki ne oluyor ya? Mesela sürekli aynı insana mesaj atsa bir rahatsız olursun. Veya işte senin gözünün önünde sürekli date'e çıksalar falan. Hani hiçbir şey hissetmiyor dahi olsan bir şey olursun yani, rahatsızlık hissedersin. Veya düşünsene ex'in birisiyle date'e çıkıyor. Sen o kızla aynı odada kalıyorsun ve geliyor sana anlatıyor. Date çok güzel geçti falan filan diye. İnanılmaz, inanılmaz olur. Ama ben bunun tam tersi senaryosunda olacağımı düşünüyorum. Yani eğer böyle bir şey yaşasaydım tam tersi senaryosunda olurdum. Yani o date'i anlatan kız ben olurdum. Büyük ihtimal o da arkadaşım da benim date'e çıktığım çocuğun ex'i olurdu. %100. Ama gerçekten çok güzel bir deneyim olduğunu düşünüyorum bu programın. Bu arada eğer hoşuna falan gittiyse bu program, Türkçe altyazılı bulabilirsin. İzlemeni tavsiye ederim. Anlatmamı istersen de uzun uzun uzadıya bütün çiftleri konuşacağımız bir bölüm de yapılır. Yapılır. Ben isterim. Hatta bu program bitsin öyle yapayım hatta. Kim kimi seçti, kim nasıl oldu falan. Öyle güzel olur diye düşünüyorum ben. Evet. Yani bu bölümlük bu kadar olsun. Exchange Lovers konuştuğumuz güzel bir bölüm oldu. Yani bu programı izlemeni gerçekten gönülden çok isterim. Çünkü gerçekten bu programı konuşmaya ihtiyacım var. İhtiyacım var. Çok güzel bir program. Çok güzel bir program. Çok güzel bir program. 5 yıldız, 5 yıldız, 5 yıldız yani. Ve daha anlatmadığım o kadar çok şey var ki bakın o kadar çok şey var ki. İnanamazsın yani. Çok fazla tutmak istemediğim için kısa tutuyorum. Dediğim gibi yorumlarda eğer bu programa katılsan hangi ex'inle katılırdın, neler yapardın, nasıl bir izlenim verirdin falan, bunların hepsini yorumlarda yazabilirsin. Yeminim yani anında cevap vereceğimden emin olabilirsin. Tabii ki de videoyu beğendiysen de lütfen beğenmeyi unutma. Bir Yeni Mesaj Podcast kanalımıza da hala abone değilsen hala lütfen desteklerini bizden esirgeme. <laughs> Bir Yeni Mesaj ekibi olarak da bölümlerimiz gelecek. Bir iki haftalık aksama oldu. Yılbaşı tatili diye düşünebilirsiniz. Yakın zamanda hemen yeni bölümümüz gelecek.
Beni dinlediğin, ama konuşamadım. <laughs> Beni dinlediğin için teşekkür ederim. Bu bir içerik molasıydı. Bir sonraki molada görüşmek üzere.